Selam millet, merhaba. Bugün sizlerle birlikte biriktirdiğim Brawl Pass'teki kutuları açacağım. Gördüğünüz gibi önceki sezona basayım. Burada arkadaşlar efsane bir şey biriktirdim. Şuraya bakın. dokuzdan bakıyorum bir dakika. elli üçe kadar biriktirdim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunların hepsini açacağız. Yani bunları biriktirmek kolay olmadı. Siz de aşağıdan bir like'ınızı atarsınız. Şimdi başlayalım. Yani şuradan başlayalım. Evet. Bir şey çıkmadı. Önceki sezon. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. El Primo çıktı arkadaşlar. Üçüncü kutudan direkt. Bakalım neler çıkacak. Keşke gerçek hesabıma da böyle yapsaydım da. En azından bir Leon çıksaydı. Ama arkadaşlar fazla görev gelmediği için yapamadım. Evet, başladık ya. Şimdi El Primo çıktı. Bir tane karakterimiz garanti. Şimdi açmaya devam ediyorum. Evet, Carl çıktı arkadaşlar. İkinci karakterimiz Süper Ender. Bir Ender bir de Süper Ender'imiz oldu. Evet. Bu arada arkada arkadaşlarım var. Şu an siz duyamıyorsunuz ama ben duyuyorum. Evet, açmaya devam ediyorum. İki karakterimiz var şu an. Evet, açıyorum. beş yazdı mega kutuda. Poco çıktı. Evet. İki Ender bir tane de Süper Ender'imiz oldu. Yani Poco'ya da sevinecek değilim. Şuradan savaş kutusunu açalım. Evet, elmasımızı aldım. Evet, açıyorum kutuları. Herhalde en güzel kutu açma videolarımdan birisi bu. Evet, açıyorum. otuzuncu kademeye kadar geldim. Şimdi otuzuncu kademedeki mega kutuyu açacağım. Ve altı yazdı. Evet, karakter geliyor. Ve Rosa çıktı. üç hatta dört ender. Bir tane süper ender oldu. Şimdi evet devam ediyorum. Yani ender karakteri sevinecek değilim. Evet, açıyorum. Şu güç puanlarını vereyim. Colt'a vereyim bu sefer.
on elmas. Büyük kutu. Savaş kutusu. Yine büyük kutu ve mega kutu geliyor. Evet, beş yazdı. Bir şey çıkmadı. Açıyorum. Keşke bir Leon çıksaydı ya. Evet, on elmas daha. Evet, açıyorum. Mega kutu. beş yazdı. Evet. iki yüz altın. yüz güç puanı. Şunu Shelly'e verelim. Shelly'yi maxlarız. Mega kutu hadi. beş yazdı. Evet, büyük kutu. Evet, bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani umduğum gibi olmadı ama yine de olsun. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.